Bugün size Emir'le beraber mikrofonsuz Samet Karataş'ın yaptığı en iyi oyuna girdik. Emir dans ediyor tabii. Durun bakalım. Azıcık sesi açalım. Bakın zıplayın. Durun azıcık kısayım. Telif yiyeceğim. Bakın böyle yuppi diyorsunuz. Zıpladığınızda yuppi diyor Samet Karataş. Emir zıpla. Emir. Mikrofonsuzluk dedim ya. Ya tamam zıplıyor. Yuppi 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 çemberi yuppi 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 çemberi yuppi yuppi. Ayrıca çığlık atan arabamız da var. Eren sür. Samet Karataş'ın bütün takipçileri toplandı. Çığlık atan arabayı sürüyor. Sesi duyuyor musun? Dur abi. Çığlık atan araba hacı abi. Abi dur abi. Abi dur. Abi. Acık. Abi dur ben de çığlık at. Bekle oğlum bekle. Birlikte çığlık atan arabaya bineceğiz birazdan arkadaşlar. Şşş. Beklersen azıcık ben de geleyim. Azıcık bekler misin kardeşim? Ben de geliyorum.
Yuppi! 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 Yuppi!
Evet.
Yuppi!
Azıcık kısacağım sesi.
Yuppi! Yuppi! Yuppi!
Yenilmez abi, yenilmez abi. Şöyle arka. Kardeşim sen bunu sürmeyi biliyor musun? Yok kardeşim ya, yarım saattir sürmeye çalışıyorum. Kim bulup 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 diyorlar. O denizde geliyor tabii ki. Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Uy. Hadi bakalım. Yallah. Evet, bulup bulup da diyoruz.
Size özel bir şey çizeceğim. Boya takımımı çıkartayım. Ana uçan... Aa! Araba uçtu. Sakın e, oyunları bozmayın, telif yersiniz. What? Okey diyelim. Size özel bir şey çizeceğim. Ne çizeceğim biliyor musunuz? Tıkı tıkı tıkı. Tıkı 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 tıkı. İşte bu abone olmayanların başına gelen uçan adam. Bakın şuradan ayağı geliyor. Şurada bacağı, bacağı da, da ayağı da yaslamış. Kafası da büzülmüş. Onun üstüne zıplıyor. Kanalıma abone olup like atmazsınız. İşte çöp adam evinize gelip size öyle boğarak öldürür. Söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmazsınız. Şimdi sildiğim çöp adam sizin kafanıza çıkar, burnunuzu yok eder vallahi söylüyorum. Ne? Dur. <laughs> Hep elim kayıyor. Şimdi de şey... Allah'ım ben ne yapıyorum? Daha hızlı silebileceği bir şey yok mu acaba? Vıy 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 vıy. Vıy oğlum vıy oğlum. Seni taşıyamıyormuşuz. Ha tamam, seni taşıyabiliyormuşuz. İsterseniz beş bir.